Jandarma Genel Komutanlığı'nın profesyonel personelini teşkil eden subay ve astsubayları yetiştirmekle görevli Jandarma Okullar Komutanlığı, bin dokuz yüz dört yılında Selanik'te kurulmuştur. Bugüne kadar beş değişik yerde konuşlanan Jandarma Okullar Komutanlığı, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Ankara'daki Beytepe Kışlası'na taşınmış ve halen aynı kışlada eğitim ve öğretim faaliyetlerine devam etmektedir. Jandarma Okullar Komutanlığı, modern eğitim tesisleriyle eğitim ve öğretim faaliyetleri boyunca tüm imkanlarını kursiyer ve öğrencilerinin hizmetine sunmaktadır. Jandarma Okullar Komutanlığı'ndaki eğitim ve öğretim faaliyetleri, Jandarma Subay Temel Kursu, Jandarma Astsubay Temel Kursu, Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu ve meslek içi eğitim kapsamında açılan kurslardan oluşmaktadır. Jandarma Subay Temel Kursu'nda Kara Harp Okulu, üniversite ve kıta kaynaklı olmak üzere Jandarma Genel Komutanlığı'nın ihtiyacı olan subaylar eğitim ve öğretim görmektedirler. Jandarma Genel Komutanlığı'nın ihtiyacı astsubaylar, jandarma okullarında iki farklı şekilde yetiştirilmektedir. Ö S Y M sınav sonuçlarına göre alınan lise mezunu adaylar, Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda iki yıl eğitim ve öğretim gördükten sonra, üniversitelerin fakülte ve yüksekokul mezunlarından alınan kadın ve erkek adaylar ise Jandarma Astsubay Temel Kursu'nda bir yıl eğitim ve öğretim gördükten sonra birliklere atanmaktadır. Eğitim ve öğretimi başarıyla tamamlayan kursiyer ve öğrenciler, her yıl Ağustos ayında icra edilen mezuniyet töreniyle diplomalarını alarak Jandarma Genel Komutanlığı saflarına katılmaktadır. Jandarma okullarında her yıl ortalama üç yüz subay ve yüz ellisi kadın olmak üzere toplam iki bin beş yüz astsubay mezun edilmektedir. Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olan astsubaylara Avrupa kriterlerine uygun, uluslararası geçerliliği olan, Yükseköğretim Kurumu'ndan onaylı, kamu güvenliği ve asayişin sağlanması ön lisans diploma eki verilmektedir. Jandarma Okullar Komutanlığı'ndaki eğitim ve öğretim faaliyetleri, yirmi birinci yüzyılın güvenlik felsefesi ve modern kolluk yaklaşımları çerçevesinde insan merkezli ve hukukun üstünlüğü esas alınarak yürütülmektedir. Jandarma okullarında eğitim ve öğretim faaliyetleri alanında yetişmiş, çoğunluğu doktora ve yüksek lisans eğitimli askeri ve sivil öğretmenler tarafından yürütülmektedir. Dost ve müttefik ülkeler arasındaki kurumsal bağları kuvvetlendirmek ve dostluk ilişkilerini daha da geliştirmek maksadıyla bin dokuz yüz doksan bir yılından bu yana farklı ülkelerin askeri personeline de jandarma okullarında eğitim ve öğretim verilmektedir.
Jandarma Genel Komutanlığı saflarında görev yapan tüm personelin suç ve suçluyla mücadelede değişen ve gelişen koşullara uyum sağlaması, görevlerinin gerektirdiği nitelikte ve güncel bilgilerle donatılması maksadıyla meslek içi kurslarla yıllık yaklaşık dört bin personel hizmet içi eğitime tabi tutulmaktadır. Kursiyer ve öğrencilerin yıl içerisinde gördükleri hukuk, güvenlik ve sosyal bilimler alanlarındaki derslerin gerçeğe uygun mekan ve şartlarda duruma dayalı uygulamalarını yapmak, derslerde öğrenilen konuları pekiştirmek, mezuniyetlerine mütakip alacakları görevlerde inisiyatif kullanma ve doğru karar verebilme yeteneklerini geliştirmek maksadıyla meslek hayatı boyunca karşılaşabilecekleri durumlara uygun senaryolar oluşturularak gerek yıl içinde gerekse yıl sonunda Beytepe'deki Jandarma Uygulamalı Eğitim Merkezi ile Kırşehir ilindeki Hirfanlı Jandarma Atış, Tatbikat ve Eğitim Merkezi'nde uygulamalı mesleki eğitim ve atışların icrası gerçekleştirilmektedir. Jandarma Uygulamalı Eğitim Merkezi ve Jandarma Atış Tatbikat ve Eğitim Merkezi'ndeki eğitimlerde amaç, atış yetenekleri geliştirilerek attığını vuran, özgüveni yüksek personel yetiştirmektir. Jandarma okullarında personelin ve öğrencilerin fiziki yeterliliği, mesleğe hazırlık ve devamlılığı ayrı bir önem taşımaktadır. Bu amaçla okulumuzda modern yüzme havuzu ile kapalı ve açık spor tesisleri inşa edilmiştir. Jandarma Okullar Komutanlığı, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Jandarma her zaman yurt, ulus ve cumhuriyete aşk ve sadakatle bağlı, tevazu, fedakarlık ve feragat örneği bir kanun ordusudur" veciz sözündeki niteliklere sahip, çağın gerektirdiği bilgi ve becerilerle donatılmış, mesleğinin gereklerini yerine getirebilen, halkının hizmetinde ve emrinde lider personelin yetiştirilmesi vizyonu ile hareket etmektedir.